Harran Belediyesi ekipleri Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un direktifleri doğrultusunda kırsal mahallelerde mahalle içi asfalt sorununu çözüme kavuşturmaya devam ediyor.
İçini astarı vurdular.
Astarı vurdu.
Tamam. Şimdi buranın asfaltlaması başlamış maşallah. Yani. Maşallah الاسفلت كابين المجر جدا بيتك تايغز كله اسفلت.
والله
جديد صارت مختار، كانت على صويلة.
على الصويلة.
أنا ما خليت.
أنا قاعد أقول له
Bir yer var mı orada?
Hayata geçirdiği ulaşım yatırımlarıyla adından sıkça söz ettiren ve birçok noktada çalışmalarını aralıksız sürdüren Harran Belediyesi, Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla Kütüklü Mahallesi'nde mahalle içi asfalt serim çalışmalarını aralıksız bir şekilde sürdürüyor. İlçe yollarında kalitenin yükselmesi amacıyla Harran'da yoğun bir mesai ortaya koyan ekiplerin Kütüklü Mahallesi'ndeki hummalı çalışması mahalle sakinleri tarafından da memnuniyetle karşılandı.
Belediyesi olarak mahalle içi asfalt serim çalışmalarımız sürekli gece gündüz demeden devam ediyor. Üretken belediyecilik anlayışıyla, bütüncül yaklaşım ve birlikte yönetim anlayışıyla Harran'ımızın her bir metrekaresine Harran Belediyesi olarak ulaşmaya çalışıyoruz. Eğitimde, sağlıkta, kültürde, ulaşımda, enerjide Harran'ımıza.